Regal televizyonda ve Vestel'in diğer versiyon televizyonlarında kanal listemizi nasıl düzenleyeceğinizi göstereceğim. Öncelikle burada arkadaşlar, eğer TürkSat kanal güncelleme sistemini kullanıyorsanız kanalları taşıyamıyorsunuz. Öncelikle bunun için yapmamız gereken bir ayar mevcut. Burada şöyle tekrar geriye gelelim. Menüye girdiğinizde kuruluma geliyorsunuz. Kurulumda TürkSat kanal güncelleme sistemi kurulumu var. Buraya tıklayıp burayı çalışma şeklini otomatiği öncelikle esnek moda almanız gerekiyor. Esnek modda arkadaşlar ne yapabileceksiniz? Kanal listesini istediğiniz şekilde düzenleyebileceksiniz. Aksi takdirde kanal listesine müdahale etmenin şansınız bulunmuyor. Şimdi OK'ye basıp kanal listemize geldiğimizde N T V ve C N N Türk'ü ben alıp daha başlarda bir yere almak istiyorum. Yeşil butona bastığımda kumandadan hemen kanallarla ilgili daha geniş seçenekler geliyor. Burada böyle üzerine tıkladığımda bakın izle, taşı, ismini düzenle, kanalı kilitle, kilidi aç veya favorileri ekle seçenekleri bulunuyor. Ben bu kanalı taşımak istediğimden diyor ki bunu kaça taşımak istiyorsunuz? Örneğin ben altıya taşıyacağım. OK'ye bastığımız zaman diyor ki orada mevcut olan bir kanal var. Yer değiştirmesini istiyor musunuz? Ben evet diyorum. Bakın altıya ne oldu? N T V yerleşti. Şimdi de C N N Türk'ü de yediye alalım örneğin. Hemen geldim. Onu da okeyledim. Taşı diyorum ve yediye basıyorum. Onaylıyorum. Yine yedide bulunan kanalın buraya taşınmasını istiyor musunuz? yirmi birdeki ve yedideki yer değiştirecek. Evet dediğimde bakın altı yediye kendi kanal listemi oluşturmuş oldu. Sizler de ne yapabilirsiniz? Bu şekilde kanal listenizi istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Ve hatta bu düzenlemeden sonra TürkSat kanal listesi güncellese dahi, ki kendisi otomatik olarak güncellemeye devam edecek. Çünkü biz onu kapatmadık. E, bu listeniz olduğu gibi korunmaya devam edecek. Aksi takdirde TürkSat kanal güncelleme sistemini eğer siz orada esnek modu seçmeyip otomatik modu seçmiş olsaydınız orada ne olacaktı? TürkSat kanal güncelleme sisteminin sıralaması nasılsa onu kullanmak zorunda kalacaktınız. Regal T V'de de kanal taşıma işlemi bu şekilde gerçekleştirilebiliyor. Başka derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.